Bayan Madhubala. Bayan Madhubala. Lütfen bir sorum olacaktı. Lütfen onu buraya çağırır mısınız? Bayan Madhubala. Lütfen Bayan Madhubala'dan bir açıklama bekliyoruz.
Ne oluyor burada? Ne oluyor dedim.
Hala R K ile bir ilişkiniz var mı yoksa her şey bitti mi?
Arkey'in sizi boşadığını duyduk, doğru mu?
İkiniz gerçekten evli miydiniz?
Evet. Evet, biz evliydik ve son birkaç aydır da karı koca gibi yaşıyorduk.
Bu sadece reklam için miydi? R K bir süperstar ve siz de sıradan bir...
Sizin tamamlayamadığınız cümleyi ben tamamlayayım.
Eğer bir daha kendine sıradan dersen, sözlükte sıradan kelimesinin anlamını özel olarak Madhu'yla değiştiririm.
O bir süperstar ve ben de sıradan bir kızım. Ve evet, sıradan demek sıradan demektir. Ve hep öyle kalacaktır. Evliliğimize gelince biz artık ayrı yaşıyoruz.
Neler oldu peki? Bayan Madhubala.
Siz mi Arkey'den ayrıldınız yoksa o mu sizden?
İnsanlar ayrılmaz. Sadece aşk bu birlikteliği terk etti. Bazen gerçek hayatla film dünyasını birbirinden ayıramayız ve ne yazık ki sahne hayatını gerçek hayatla karıştırırız. O hayatı yaşarız. Ve bazen insanlar kestik demeyi unutur. Ve sahne devam eder. Üzgünüm efendim. Size daha fazla sorun çıkarmayacağım. İzninizle.
Bayan Madhubala. Lütfen Bayan Madhubala. Birkaç sorumuz daha olacak.
Otursana Bittu, sana bir çay getireyim.
Şey...
Otur lütfen.
Şey... Madhu?
Bugün yeni bir işe başladı. Akşam eve döner. Madhu, erken dönmüşsün.
Anne, işi bıraktım ben.
Bittu, sen
Yenge, ben de işi bıraktım artık. Artık patron için çalışmıyorum. <laughs>
yani işi mi bıraktın sen? Tamam, e, otursana. İşi neden bıraktın?
Neden mi? Neden bırakmayayım? Size yaptıklarından sonra kim onun yanında kalabilirdi ki? Kim onunla kalırdı?
Ama Bittu, bu işi bırakmak için doğru sebep değil.
Doğru sebep değil mi? Neden olmasın ki? Ben herhangi bir süperstar için çalışmıyordum. Ben sadece insan sandığım biri için çalışıyordum. Ayrıca seninle olan dostluğum daha güçlü. Aramızdaki bağ onunla olandan daha derin. Sen onun hayatını kurtardın. Ona bu hayatı nasıl yaşayacağını öğrettin.
Bittu, hayati kararları duygularımızla vermemeliyiz. Senin bir ailen var. Onları doyurman gerekiyor. Asla işi bırakmamalısın.
Oraya dönemem yenge. Oraya dönemem.
Dönmek zorundasın. Sadece sen şu anda ona destek olabilirsin. Anladın mı beni? Bittu, sana ihtiyacı var. Yoksa o... Yani o, o ve annesi evde yalnızlar. Annesinin de sana ihtiyacı var. Onu yalnız bırakmaman gerek. Sen bir keresinde bana abim olduğunu söylemiştin. Katılıyorum. Artık senin yengen değilim. Eğer hala kardeşinsem lütfen Arkey'e geri dön Bittu.
O kadar büyük bir şey söyledin ki sana hayır diyemem. Söz veriyorum patrona geri döneceğim. Abin olarak. Ama sen de her şeyi kabul etmelisin. Artık sana bir iş bulmak benim görevimdir. Bu benim sorumluluğumda. Eğer benden tekrar patron için çalışmamı istiyorsan sen de çalışmaya başlamalısın. Ve bu bir abi ile kız kardeşi arasındaki anlaşma. Kabul mü?
Benim de bir şartım var.
Söyle.
Beni asla unutmayacaksın.